Herkese yeniden merhaba. Bugün çok önemli bir husus, güvenlik hususu olan fren disklerimizi inceleyeceğiz. Değişim gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Onu anlayacağız. Bunun için önce tekerimizi söktük. Güvenlik önlemimizi aldık. Altına stepnemizi koyduk arabamızın altına. Şimdi ustalara sorarsak her zaman için disklerin değişmesi gerekir. Hani ölçmeden söylüyorlar. Şimdi biz bunun minimum çizgisini bulmaya çalışacağız. Şuraları zımparalayarak tehlike sınırı nedir incelmede onu öğreneceğiz. Sonra kumpasla diskimizi ölçeceğiz. Değişip değişmediğine karar vereceğiz. Tabii öncelikle şunu bir zımparalamaya başlayayım. Çok küflenmiş. Disk normal olarak aşınmış. Homojen, yani çok dalgalanma yok. Biraz çıkıntı var ama tehlike sınırında mı değil mi? Onu şey yapacağız. Çok ince olursa ani kırılmalar olabiliyor. Bu da arabanın o yöne doğru takla atmasına vesaire sebep olabilir. Önce bir temizleyeyim, daha sonra devam edeyim. Evet, zımparaladık. Şurada tam poyranın üstünde minimum 21 milimetre yazıyor. Yani bu diskin minimum 21 milimetrede olması gerekiyor. 21 milimetrenin altına düştüğünde değişmesi gerek. Şimdi diskimizi kumpasımızla ölçelim. Normal genişliği 22 nokta. Önce sıfırlayalım şu kumpasımızı. Sıfırladık. 22.66. Tekrardan toplam 22.66. Bir de oyuk yerleri hesabı katarak şey yapalım. Evet, 21 milimetre. Yani 0 nokta çok küsuratlı milim şeye yaklaşmışız. Minimum şeye yaklaşmışız. Değiştirmemiz gerekiyor bu diskimizi. Başka yerlere de bakalım şöyle. Tabii bayağı çıkıntı oluşmuş burada. Evet.
Şuralarda çıkıntı oluşmuş. Bunlar yüksek hızlarda ani frende çatlayabilir veya kırılabilir. Belki ufak mikro çatlaklar oluşmuştur. Evet, şuraya bakıyorum. 21 küsür milimetre. Fren disklerimiz şu arada, buradan tam net gözükmüyor. Genelde fren diskleri de beraber değişir. Çünkü dengeli olması gerekir. Dengeli olmazsa dengesiz aşınmalar olabilir. Evet, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu tür videoların devamı ve devamında haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.